Hedef geliyor. Mert koş koş.
Ne? Hedef mi geliyor?
Evet.
Bakayım. Aa bu çok Bay çok bilmiş değil mi bu? Hemen dış ses haber vermemiz lazım.
Çabuk çabuk.
Arıyorum. Mert'ten dış sesi. Bay çok bilmiş geliyor.
Mert geliyor, Mert geliyor. Tamam tamam.
Aa dış ses.
<laughs> Hoş geldin Bay Çok Bilmiş.
Hoş bulduk, okula geldim.
Okula mı geldin?
Evet.
Aa, burada çok ilginç bir falcı var biliyor musun?
Ne? Falcı mı?
Her şeyi biliyor böyle, neler neler anlattı bir bilsen.
Çok iyi.
Hadi git, çık çık yukarı çık.
Tamam.
Hadi tamam. <laughs> Mert geliyor geliyor.
Anlaşıldı dış ses.
Ne oldu Mert?
Hedef binaya giriş yapmış dış ses.
Oo, beni falcı moduma sok.
Hemen. Tada dış ses işte tam bir falcı oldu.
Dış falcı.
Evet çok güzel oldu. Böyle görünce kesin sen onu kaldıracaksın.
Evet, kesin bana kalacak.
Onu çok içi korkuttu ama yalnız bir sorunumuz var. Senin sesini değiştirmen lazım.
Doğru diyorsun Mert.
Evet.
Değiştireyim ya ben sesimi.
Değiştir değiştir.
Hoş geldin.
Aa evet, bu ses sesini asla tanımaz. Çok güzel bir ses tonu. Tamam dış ses. O halde ben Bay Çok Bilmiş yanına gidiyorum. Sen de bunu al, tamam mı?
Ver bakalım.
Yardımcı hayvanın olsun. Hadi görüşürüz dış ses.
Hadi görüşürüz.
Burası mı? Yok. Burası herhalde.
Aa Bay Çok Bilmiş, biz de seni bekliyorduk. Gel geç içeri.
Geçeyim geçeyim de duydun mu? Okula çok bilmiş bir falcı gelmiş. Ben çok bilmiş insanları çok severim.
Evet okula çok bilmiş bir falcı gelmiş. Hatta her şeyi biliyormuş, aramızda kalsın.
Hey.
Geleceği görüyormuş, geçmişini görüyormuş, her şeyi biliyormuş. Bu arada ben randevu aldım. Seninle birlikte baktıralım mı?
Evet, çok isterim.
Oy, gel o zaman, hadi bekleme odasına gidelim birlikte.
Gidelim o zaman.
Sen şöyle otur otur otur.
Tamam oturayım.
Ha, süper otur. Ben gidip bir falcıya bakayım, tamam mı? Acaba nerede kalmış bu falcı? Yalnız bir şey diyeceğim. Geleceğini görecek, korkma ama, tamam mı?
Yok korkmam.
Yok ben korkuyorum da bazen öyle şeylerden. Sen burada bekle, ben hemen falcıya bakıp geliyorum. Ses kuş yuvaya ulaştı. Gerisi sende.
Demek kuş yuvaya ulaştı. Tamam geliyorum ben de. Hadi görüşürüz. Hoşça kal kedicik. Bay bay.
Ay çok heyecanlandım. Bir an önce sıram gelse artık ya. Fala inanma, falsıza kalma demişler. Kim demiş acaba bunu?
Bay Çok Bilmiş. <laughs> Ne oldu, korktun mu?
Evet.
Pişmiş kelloşçuk.
Korktum.
Birazdan falcı seni alacak, tamam mı?
Tamam.
Sen burada bekle.
Tamam.
Hadi.
Benim merak ettiğim birkaç tane soru var. Acaba bilim adamı olabilecek miyim? Benim köpeklerden korkum var. Acaba buna bir çözüm bulabilecek mi? Bir de hayaletlerden korkuyorum. Acaba bütün korkularımı yenebilecek miyim? Ya nerede kaldı bunlar?
Demek öyle. Benim gidip bunları Mert'le dış sese söylemem lazım.
Nerede kaldı ya bu bay çok bilmiş?
Bilmiyorum. Allah Allah, nerede kaldı ki? Dış sesle bekliyoruz.
Allah Allah, yalnız beklerken bayağı korkmuştur ha.
Evet bayağı, bayağı korkmuştum. Dış ses her şeyi öğrenebilmiş midir sence ondan?
Bence bir sürü bilgi almıştır.
Bence de.
Mert, dış ses neredesiniz?
Aa geldi.
Dış ses bu hal ne ya?
Falcı oldum bak.
Nasıl olmuş?
Çok güzel olmuş. Elindeki ne?
Bu da benim asam, sünnetimden buldum. <laughs>
Yalnız çok uğraştık. Bu arada şey hazır mı?
Evet.
Bay Çok Bilmiş hazır mı?
Evet, bir bilgileri aldın mı?
Evet al. Kağıda yazdım hepsini.
Dış ses al bunların hepsini ezberle, tamam mı? Gelince her şeyi bil, onu çok fena korkut.
Tamam.
O zaman hadi çağır o zaman dış ses.
Tamam ben gidip çağırayım hadi.
Aa, daha da çok heyecanlandım. Kaç dakikadır bekliyorum ya. Ben bir şunlara bakayım.
Bay çok bilmiş. Ben de tam sana bakmaya geliyordum.
Evet, ben de size geliyordum.
Evet falcı hazır, seni bekliyor.
Tamam, süper.
Hazır mısın?
Evet, çok hazırım.
Hadi o zaman gidelim.
Gidelim.
Dış ses geliyorlar galiba. Aa geliyorlar.
Aa, demek onu da bildiniz, vay canına.
Ya daha neler biliyorum neler.
Oğlum niye girmiyorsun sen, bay meraklı değil misin?
Hayaletlerden korktuğumu söylemiştim değil mi?
Ya hayalet iyi de benziyor olabilir ya, o falcı falcı.
Hayalete benziyor.
Hadi gir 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 hadi gir.
Sen YouTuber'sın.
Evet. Aa, vallahi bildiniz, nasıl bildiniz?
Ya bilirim tabii. Son içeriğinde dişçi.
Aman Allah.
Ah dişçi. Öp yüzümü öp.
Allah.
Öp. Çabuk öp.
Görüyor musun bay meraklı nasıl biliyor?
Aynen, nasıl biliyorsunuz bu kadar ya?
Bir dakika.
Ne oldu?
Karanlık bir şeyler seziyorum bundan.
Ay.
Kimden? Bay çok bilmişken mi karanlık şeyler yetişiyorsun?
Ay çok bilmişten siz çıkın.
Aa!
Biz çıkalım.
Çıkın!
Tamam, biz çıkalım, Bay Bilmiş'in sizi yalnız bırakalım.
Ben sana demiştim bak her şeyi biliyor diye. Hadi ben sizi yalnız bırakayım.
Dış falcı bey, ben de neden karanlık bir şey gördünüz?
Anlatacağım, yüzüğümü öp.
Ha.
Onu Mert öptü, diğerini öp.
Tamam.
Aa, gelin, gelin biri daha geldi. Sen önümdeki küreyi görüyor musun?
Hayır.
Evet, göremezsin çünkü onu bir tek ben görüyorum. <laughs> Sen bilim insanı mı olmak istiyorsun?
Evet, nereden biliyorsunuz?
Dış falcıyım ben. Dışarıdan bakar içeriği görürüm.
Oo.
Merak ettiğin başka bir şey var mı?
Evet.
Dur! Sen köpekten mi korkuyorsun?
Evet, nereden biliyorsunuz ya?
Durun, durun. Köpek tanıdıklarım geldi. Dur, dur, dur. Köpek Koko. Köpek Koko dur. Dur köpek Koko. Dur, dur. Dur. Bir dakika. Dur. Oğlum senin tikin mi var?
Nereden biliyorsunuz? Evet var.
Ben falcıyım, boşuna mı para alıyorum? Yüzüğümü öp. Öp. Başına koy. Kedimi sev.
Ha.
Başka merak ettiğin bir şey var mı Bay Çok Bilmişçik?
Var, var, evet.
Sen söylemeden ben söyleyeyim. Ay. Hayaletlerden de mi korkuyorsun sen?
Aa, bunu bilmeniz çok kötü.
Ne kötüsü, benim işim bu, iyi iyi diyeceksin. Yalnız sen karanlıksın. Karanlık var sende. Sende karanlık var. Karanlık! Hayaletler sana musallat olmuşlar.
Ne? Hayır. Evet, bunun bir çözümü var mı?
Var!
Ne?
Var ama sana çok musallat olurlar.
Nasıl?
Yanından ayrılmazlar.
Hayır ya, istemiyorum.
Ah, tehdit unsuru olurlar, emin misin? Bakalım mı hayaletlere?
Bakalım, kurtulmak istiyorum.
Ah tamam o zaman, arkanı dön. Arkanı dön! Ah, çık git buradan, yalnız kalmam lazım.
Tamam. Harbiden dediği kadar varmış Mert. Mert neredesin Mert? Mert'in dediği gibi çıktı. Nerede bu? Mert yoksun. Mert, Mert. Mert seni arıyordum, neredeydin?
Bay çok bilmiş. Sana söylemediğim bir şey vardı.
Ne var?
Sakın korkma ama.
Nasıl korkmayayım? Ben de fal baktırdım. Ben de korkuyorum. Bana hayaletler musallat olabilir dedi.
Evet, ben de sana bunu diyecektim. Ben şu anda olmayan şeyler görüyorum. Olmayan şeyler duyuyorum. Ve bunlar beni çıldırmak üzere. Bak gene duyuyorum. Duyuyor. Artık duymaktan bıktım. Sen buraya geç. Ben sese gideceğim. Sesin kaynağına gidiyorum. Beni burada bekle. Ses plan başarılı. Çocuğu şu anda inandırdım her şeye.
Aferin, bravo.
Evet, teşekkür ederim. Şu anda şeylere inanıyor. Ruhlara, hayaletlere falan inanıyor.
<laughs> Evet geçelim.
O zaman plan 2'ye geçelim mi?
O zaman ben sesi başlatıyorum Mert.
Başlat hadi ses.
Hadi bakalım.
Acaba hayaletler de bana musallat olur mu? Ya da oldu mu gerçekten? Aa, bu sesler ne? Nereden geliyor bu sesler?
Ses.
Seslerden bayağı korktum Mert ya.
Evet, çok içi korktu. Ama asıl şimdi bundan korkacak.
Evet evet, daha çok korkacak.
Hayaletten korkacak.
Of, her yerdeler. Nereden geliyor? Benim kaçmam lazım.
<laughs>
Çok korktu ya ötlek.
Evet, çok korktu. Daha da korkutacağız onu ama.
Evet.
Dış falcı bey, dış falcı bey. Bana da musallat oldular.
Aa, esas bana musallat oldular. Gel buraya Bay çok bilmiş.
Bay Çok Bilmiş nereye gitti? Bay Çok Bilmiş neredesin? Bay Çok Bilmiş.
Kaçıyor kaçıyor.
Aa, kaçıyor. Bak işte geldiğin gibi gitti.
<laughs> Kaç bakalım kaç. <laughs>
İşte geldiğin gibi gidersin Bay Çok Bilmiş. Ne demişler arkadaşlar? Geldiğin gibi geri gidersin.
Evet.
O zaman arkadaşlar şu anda şurada bir video çıktı. Şu anda burada da bir video çıktı. Bu ikisine tıklayarak diğer videolara gidebilirsiniz. Sizleri çok ama çok seviyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Mert'le kalın.
Mert'le kalın.